Ülkemizdeki 50 bin çocuğu sağlık taramasından geçirerek kutluyor. Sağlık ve araştırma adına yapılacak bu çalışmayla hastalıkların önlenmesi, erken tanı ve tedaviyle ölüm ve sakatlıkların azaltılması planlanıyor.
Kayseri'de düzenlenen sokak defilesi aniden bastıran yağmurun kurbanı oldu. Birbirinden güzel giysilerin sergilendiği defilenin yarıda kalması en çok Kayserili erkekleri üzdü.
Başkentte ünlü mankenlerin sokak defilesi büyük ilgi görmüştü. Kayseri'de düzenlenen ilkbahar yaz defilesi de sokağa taşındı. Defilede fazla kilolu kadınlar da unutulmadı. 2 saatlik sürede 500 giysiyi tanıtan mankenler ilerleyen dakikalarda havanın gazabına uğradı. Güneş yerini yağmura bırakınca defile yarım kaldı.
Erzurum'da düzenlenen cirit yarışlarında heyecan doruğa yükseldi. Bir hafta süren yarışlarda birbirinden zorlu mücadeleler yaşanıyor.
Atlar, Türklerin Orta Asya steplerinden bu yana vazgeçilmez dostları. Ve cirit, yüzyıllar öncesinden günümüze taşıdığımız atasporumuz. Dört nala gelip Uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memlekette ciritçiler bir kez daha atlarına bindi ve Erzurum'da kulüpler arası cirit müsabakaları başladı.
Güzel cilidi oynasınlar. Aynı bizim oynadığımız cilidi oynasınlar. Bizler böyle oynamazdık. Bizler bir atlıya bir atlı çıkar. Öyle üç tane, iki tane atlı çıkmaz.
Erzurum'da şimdi at sırtında hareketli saatler yaşanıyor.
Sayın seyirciler, doktorlar beyni geliştiren 10 besin maddesini belirledi. Zekasını artırmak isteyenlerin avokado, çikolata ve ananas yiyip üstüne maden suyu içmesi gerekiyor. Peki vatandaş gerçekten bunları tüketiyor mu?
Beyin nasıl gelişir, formunu nasıl korur? Bir İtalyan üniversitesine göre beyin için yararlı 10 temel besin maddesi var. Peki nedir bunlar? Biz beynimize yeterince önem veriyor muyuz ya da verebiliyor muyuz? Bakalım, görelim. Beyni zinde tutan besinler arasında ilk sıra maden suyunun.
Evet, içiyoruz.
İçmiyorum.
Daha sonra ananas geliyor.
Ne diyor acaba, anlamadım ki. <laughs>
Ne dedin? <laughs> Anlayamadım.
Güney Amerika meyvesi avokado.
Hı?
Yeriz. Kestane de beynin gelişmesi için birebir.
Ara sıra yiyoruz ya.
Bulsak yeriz, yemez miyiz ya?
Soya fasulyesi.
Soya fasulyesi ne oluyor? Onu da yiyoruz, tamam var, o da var sana.
Diş yok.
Ceviz.
Bazen.
Yok.
Badem.
Yok, yemiyorum.
Yiyor.
Kırmızı biber.
Efendim?
Yemiyoruz.
Balık.
Yemem.
Balık var.
Ve çikolata.
Hepsini yiyorum.
Evet, vatandaşların çoğu beyin geliştirici besin maddelerinden yararlanamıyor. Kıvrak zekalı Türk insanının hangi besinlerle bu yeteneği elde ettiyse herhalde ayrı bir araştırma konusu.
Eroin kaçakçılığında kurye olarak kullanılan 15 milyar değerindeki Sarı Şahin kanadı kırılınca Erciyes Üniversitesi'nde ameliyat edildi. Milyarlık Şahin başarılı bir operasyonla ölümden kurtarıldı.
Evet, değeri 15 milyar lirayı bulan ve eroin kaçakçılığında kullanılan Sarı Şahin'i yakalamak için kaçakçılar acımasızca vurdular.
Sayın seyirciler, şu anda çok uğraş verecek bir kovalamaca başladı. Ekip, ekip bizi burada bırakma, bizi burada. 2 saattir kalıyoruz. Ekip bastırdı efendim sayın seyirciler.
Uyuşturucu kaçakçılarının gözdesi olan kilometrelerce uçma özelliğine sahip Sarı Şahin artık gökyüzünde özgürce uçamıyordu. O yaşamla ölüm arasında gidip geliyordu.
Şuradan çıkmış yerinden yani. Eklem yerinden kıkırdaktan çıkmış.
Kayseri Erciyes Üniversitesi doktorlarının Kamil adını verdikleri kanadı kırık Şahin başarılı bir ameliyat geçirdi. Kamil yakında iyileşecek ve özgürlüğüne kavuşacak ama o ve diğerleri uyuşturucu kaçakçılığı yapan Şahin avcılarının korkusuyla yaşayacaklar. Anayol hükümetinde neler oluyor? Hükümet devam edecek mi? ANAP'lı Devlet Bakanı Ali Talip Özdemir canlı yayında. 5 ayda 17 genç uyuşturucu kurbanı oldu. Gençler uyuşturucu batağına nasıl düşüyor? Hastaların tedavi için başvurduğu Amatem Tedavi Merkezi'nde uyuşturucu maddeler peynir ekmek gibi nasıl satılıyor?
Sürpriz konuklardan canlı yayında şok açıklamalar. Ve askerden dönen Emrah 2 yıl aradan sonra ilk kez canlı yayında. Emrah bundan sonra neler yapacak? Defne Samyeli'nin sunduğu Gecenin İçinden saat 23.30'da. Sakın kaçırmayın.
Sayın seyirciler, Kanal D Hürriyet Gazetesi işbirliğiyle düzenlenen Altın Mikrofon yarışması yarın gerçekleştiriliyor. Kanal D'nin naklen yayınlayacağı yarışmanın jürisinde birbirinden ünlü film müziklerinin bestecisi Goran Bregovic de bulunuyor.
Kanal D ve Hürriyet Gazetesi'nin işbirliğiyle düzenlenen Altın Mikrofon Şarkı Yarışması'nın jürisi belli oldu. Yarın gece Kanal D'den naklen yayınlanacak olan yarışmanın jürisinde Sezen Aksu, Nükhet Duru, Atilla Özdemiroğlu, Garo Mafyan, Ozan Doğulu, Candan Erçetin, Mustafa Oğuz ve Bülent Varol yer alıyor. Jüride dünyaca ünlü bir besteci de bulunuyor. Yugoslav asıllı ünlü yönetmen Emir Kusturica'nın Çingeneler Zamanı, Arizona Dream, Underground gibi ödüllü filmlerinin müziklerini yapan Goran Bregovic, yarışma gecesinde bulunmak için İstanbul'a geldi.
İstanbul'da önceki akşam Mazhar Fuat Özkan rüzgarı esti. Türk pop müziğinin zirvedeki grubu Mazhar Fuat Özkan Üçlüsü Gençlik Bayramı'nda Ortaköy'de muhteşem bir konser verdi.
Yine yaptılar yapacaklarını. Muhteşem şarkılarıyla binlerce genci büyülediler.
Martılar masum oldu, onlar bile ağladılar.
Evet, Ortaköy bir başka güzeldi Mazhar Fuat Özkan'da. Gençler 19 Mayıs'ta onlarla olmaktan çok mutluydu.
Vallahi abicim mükemmel. Daha mükemmel olamazdı.
Kaç gündür lodosum tuttu, poyrazım soğuk. Sakın gelme.
Kanal D bir ilke daha imza atıyor. Gösterime girdiğinde büyük olay yaratan Temel İçgüdü filmi televizyonda ilk kez bu akşam Kanal D ekranlarına geliyor.
Başrollerini Sharon Stone'la Michael Douglas'ın paylaştığı Temel İçgüdü filmi gösterime girdiğinde büyük yankı uyandırdı. Bir seks cinayetinin konu edildiği film televizyonlarda ilk kez Kanal D ekranlarına geliyor. Temel İçgüdü bu akşam Kanal D'de yayınlanacak.
Ve finans piyasaları.
İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Bileşke Endeksi binde 6 oranında düşerek günü 66.224 puandan kapadı. Serbest piyasada ise dolar 440 lira değer kazandı ve 77.450 lira oldu. Alman markının fiyatı 230 liralık artışla 50.270 liraya yükseldi. Cumhuriyet altınının fiyatı ise 35.000 lira arttı. 6.535.000 lira.
Kanal D Ana Haber Bülteni'ni izlediniz. İyi akşamlar diliyoruz.